Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anneannemin şehriye çorbası tarifini paylaşacağım. Yıllardır annem de anneannem de hep bu şekilde yaparlar. Ben de çok seviyorum. Instagram'da öylesine bir fotoğraf paylaştığım zaman epey soran takipçim olmuştu. Nasıl yapıyorsunuz şehriye çorbası, çok güzel görünüyor diye. Ben de o vesileyle detaylıca video çekmek istedim ve sizlerle de paylaşacağım. Çok kolay bir tarif. Belki birçoğunuz bu şekilde yapıyorsunuzdur ama ben yine de paylaşmak istedim. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ve çorbamız için öncelikle tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Ve sıvı yağın üzerine doğradığım bir tane soğanı ekliyorum. Soğanımı incecik yemeklik doğramıştım. Önce soğanı şöyle bir çevirelim. Burada yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası var. Soğanları salçayla birlikte kavurmaya devam ediyoruz. Salçaların kokusu iyice çıkmalı. Salçayı ne kadar kavurursak yemeğimiz o kadar güzel olur. Salçayı iyice kavurdum. Kavrulan salçanın üzerine bir çay bardağı şehriyeyi ekliyorum ve şehriyelerle beraber kavurmaya devam ediyorum. Şehriye ve salçayı güzelce kavurduk. Burada da yarım çay bardağından biraz daha fazla domates sosum var. Domates rendesi de kullanabilirsiniz. Domates sosuyla birlikte tekrar şöyle bir çeviriyorum ve birazcık daha kavurmaya devam ediyorum. Domatesle beraber bir 2-3 dakika daha kavurdum. Şimdi çorbamın üzerine şöyle küçük bir kase nohut ekliyorum. Çok az tuz ve karabiber ekliyorum. Bir su bardağı da soğuk su ekliyorum. İlk başta suyunu soğuk veriyoruz. Sonrasında sıcak su ekleyeceğim. Şöyle bir karıştıralım. Bir taşım kaynadıktan sonra sıcak suyunu ilave edeceğim. Bu arada salçanızın tuz oranına göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Bir taşım kaynayan çorbamın üzerine 5 su bardağı kaynar su ekliyorum.
Ve şöyle bir karıştırıp çorbamı pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık 10-15 dakika kaynattıktan sonra çorbamız servise hazır olacak. Yoğunluğunu damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz aslında. Kimileri biraz cıvık seviyorlar. Mesela ben biraz yoğun seviyorum. O yüzden ekstra eklediğim 5 su bardağı suyla istediğim kıvamda bir çorbam olacak. Çorbamıza birazcık maydanoz ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle. Kıvamı gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Siz de şehriye çorbasını bir kere de olsa bu şekilde deneyin. Yapılışı da oldukça kolay, çok lezzetli, çok güzel bir çorba. Hemen servis tabağına alıp servis yapalım. Gerçekten çok güzel oldu. Sizler de mutlaka deneyin. Hatta üzerine birazcık daha maydanoz serpiştireceğim. Ben maydanoz ve limonu çok yakıştırıyorum. Maydanoz ve limonsuz sanki bana eksikmiş gibi geliyor. Sizler de bu şekilde mutlaka deneyin. Çorbamız gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun.